Bismillahirrahmanirrahim. Yerli oryantalist diyebileceğimiz sünnet düşmanı mealciler diyorlar ki İslam'ı anlayıp yaşamak için sadece meal kafidir. Rivayetlerden kurtulun. Rivayetler şirktir. Rivayetler kesinliği sabit değildir. O yüzden dolayı hadislerle amel etmek kesinlikle insanı şirke, bataklığa götürür diyorlar. Kardeşlerim, bu iddia, bu insanların ürettiği bir iddia değildir. Asırlardır İslam'ı dışarıdan tırtıklamaya, zihinleri bulandırıp insanların hadisle ilgili, sahabelerle ilgili anlayışlarını bulandırmak için çalışan gerçek oryantalizm bir neticeye varmayınca bizim mahalleden birilerini devşirerek bu fikirlerini onlara empoze ettiler. Şimdi onlar bunu söylüyorlar. Peki soralım onlara. Hadis literatürünü tamamen bir, bir yana bırakalım. Müçtehit imamlarımızın içtihatlarını, mezhepleri de bir tarafa bırakalım. Alın bir meali elinize ve bize anlatın. Evet, sadece Kur'an mealinden bize anlatın. Beş vakit namazın farzları, vacipleri nelerdir? Hadi sünneti inkar ediyorsunuz diyelim. Müfsidleri nelerdir? Bunları nereden öğreneceğiz? Orucun şartı, erkanı nelerdir? Nasıl başlayacağız? Nasıl devam ettireceğiz? Nasıl tamamlayacağız? Bunu nereden öğreneceğiz? Zekat hangi mallardan ne kadar verilir? Mahsulden ne kadar verilir? Ne zaman verilir? Nasıl verilir? Bunu Kur'an mealinden nasıl anlayacağız? Nasıl yaşayacağız? Hac, umre nasıl yapılır? Bunun şart erkanları nelerdir? Yasakları nelerdir? Cezaları nelerdir? Bütün bunları sünnet olmadan, müçtehit imamlarımızın içtihatları olmadan sadece meal üzerinden nasıl anlayacağız, öğreneceğiz ve nasıl yaşayacağız? Eğer söylediklerinizde samimiyseniz İslam'ın bu dört şartını mealden bize açıklayın. Böyle bir şey madem ki mümkün değil, o zaman insaflı olun, tövbe ederek doğruyu kabul edin diyoruz.